Basın özgürlüğü endeksinde 2002'de 99. sıradaydık. Dünyada 99'u 180 ülke arasında 99. sıradaydık. Bugün 99 değil, 149. sıradayız. Ve biz basın özgürlüğünde sınıfta kalan bir ülkeyiz. 30 gazeteci şu anda hapiste, 7000'in üstünde gazeteci işsiz, pek çok gazetelere el koyuldu. Dün bir gazeteye daha kayyum atandı. Kararı veren hakim demokrasiye inanmayan bir hakimdir. Kararı veren hakim siyasi otoritenin sopasını elinde taşıyan yargıçtır. O kararı veren hakim, hakim değil, siyasi organın bir elemanıdır. Açıkça ifade ediyorum. Doğru haber yaptı diye gazeteciler hapse atılmaz. Doğru haber yaptı diye. Olamaz. Gazeteyi para verip satın alıyorsunuz. İsterseniz almazsınız. Zorla mı birisi size gazete okutuyor? Hayır. Zorla mı size televizyon izletiyorlar? Hayır. İstediğiniz kanalı değiştirebilirsiniz. Medya özgürlüğü. Eğer bir ülkenin medyası özgür değilse o toplumun özgürlüğü yoktur. Özgürlük hakları elinden alınmış demektir. Ben istediğim gazeteyi okumayacağım. Neden? Birisi diyecek ki sadece şu gazeteleri okuyacaksın. Birisi diyecek ki sadece şu televizyonları seyredeceksin. Niçin? Beyefendi öyle istiyor. Buna izin vermememiz lazım. Medya özgürlüğü bütün demokrasilerin ana omurgasını oluşturur. Ve medya çağdaş devletlerde dördüncü güçtür. Yasama, yargı, yürütme ve medya dördüncü güçtür. Dördüncü gücün ayağını kaydırırsak sağlıklı haber alma kanallarımızın tamamı ortadan kalkmış olur. Kayyum atanıyor gazetelere. Dijital platformlardan televizyonlar çıkarılıyor. Uydudan çıkarılıyor televizyonlar. Birilerinin isteği yerine gelsin diye. Buna izin vermememiz gerekiyor değerli arkadaşlar.